Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam ben de iyiyim. Biliyorsunuz L G S bitti. Arkadaşlarımız bundan sonra ne yapacaklar? Sizdeyiz.
Evet. Sevgili çocuklar, L G S sınavı bitti. Şimdi üzerinizde bir rahatlık vardır. Sınav bitti, ne yapacağız diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir anda boşluğa da düşmüş olabilirsiniz ya da aklınızda L G S süreciyle ilgili, liselere geçişle ilgili daha birçok birçok soru da oluşmuş olabilir. Şimdi aslında sınav nasıl geçti sorusundan bir kurtulmanız gerekiyor. Bir silkelenin, bir rahatlayın. Artık o kapı kapandı. Ne kadar net yaptıysanız bunun üzerine tercihlerde nasıl ilerleyeceksiniz, buna odaklanmanız gerekiyor. Yani bir kapınız kapandı, L G S sınavı kapısı kapandı ama artık ne kapısı açılıyor? Tercih kapısı açılıyor. Lise için yeni bir başlangıç dönemi başlıyor sizin için. O yüzden rahatlayın, başkalarıyla netlerinizi çok fazla kıyaslamayın. Kendi netlerinizin üzerinde hedeflerinizle ilgili çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Çocuklar, öncelikle sınav sonuçlarınız, puanlarınız açıklanana kadar aşağı yukarı işte birkaç haftanız var. Bu birkaç hafta içerisinde kendinizle ilgili hedeflerinizi puanlarınıza göre şöyle bir tekrar düşünün. E, iki çeşit tercih yapacaksınız. L G S puanınıza göre ve okul başarı puanınıza göre e, sınavla öğrenci alan okulları tercih edebileceğiniz gibi e, okul başarı puanınıza göre tercih edebileceğiniz okulları da göz önüne alarak tercihlerinize odaklanmanızı öneriyorum. Bununla ilgili de girmek istediğiniz, hedefinizde olan okulları bu süreçte gezebilirsiniz. Okullarda neler var, sosyal etkinlikleri nasıl, biraz daha yakından inceleyebilir. Uzaklığı, bunu da belirleyebilirsiniz. Ya da başka bir şehre gidecekseniz o gideceğiniz şehirdeki okulla ilgili de bilgileri alırsanız tercih döneminde hangi okulu tercih edeyim sorusuna elinizde bir materyal olarak girersiniz. Peki iki bin yirmi üç L G S nasıl geçti sorusunu son bir kez konuşursak, konu konu, ders ders eğer ele alırsak size yaptığım analizleri, çeşitli öğretmen arkadaşlarımla görüşmelerden sonra yaptığım analizleri şimdi paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi üç L G S'de diğer yıllarda olduğu gibi Türkçe yine çok önemliydi. Okuma becerisi, anlama becerisi yüksek olan Türkçe sözel sorularını yapan öğrenciler yine biraz daha puanlarını yükseltme şansına sahip olacaklar. Türkçe önemliydi. Matematik ortalamada yine beklenen Beklendiği gibiydi. Bir sürpriz yoktu matematik sorularında. Ne çok zordu ne çok kolaydı. Standart matematik sorularıydı. Ancak bu sene bir sürpriz oldu. O sürprizi de fen dersi, fen grubundaki sorularla yaşadık. Birkaç tane soru için, özellikle basınç konusu sanırım, birkaç tane soru L G S'de belirleyici olacak fen soruları. Bunlarda da okuma becerisi iyi olan, okuduğunu iyi anlayan ve fen konularına hakim olan öğrenciler bir tık daha öne geçebilirler. Ee, bu da o sınavın belirleyici durumu olabilir. Peki öğretmenim, puanlar düşecek mi, çıkacak mı, ne olacak? Çocuklar, puanların düşüp çıkacağını da belirleyecek olan şey L G S'de giren öğrencilerin başarıları olacak. Sizin başarılarınızla bu belirlenecek. Bir de okul kontenjanları açıklanacak. Buna göre de taban puanları tabii değişebilecek. E, bu sene deprem bölgesinde olan öğrenciler, bölgesinde yaşayan öğrencilerle ilgili belki orada bir kontenjan artışı olabilir ya da taban puanları orada değişebilir. Orada bölge bölge taban puanlarında çıkışlar, inişler söz konusu olabilir. Bundan önce sizin yapmanız gereken şey, sınav sonuçları açıklanana kadar biraz önce de belirttiğim gibi ben tercih son, e, yaparken hangi okulları tercih edeceğim? Bunun listesini yapmaya bakın çocuklar. Peki öğretmenim, sınav sonuçları ne zaman açıklanacak diye soruyorsanız, sınav sonuçları Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, şu anda e, söylediği, bildirdiğine göre yirmi altı Haziran'da M E B nokta gov nokta T R'de duyurulacak. M E B e, sitesinden girip yirmi altı Haziran'da sonuçlarınızı T C kimlik numaralarınızla ve doğum tarihlerinizle ulaşabileceksiniz. Ve ondan sonra da tercih süreci başlayacak. Tabii kontenjanlar ve taban puanlar da ondan sonra açıklanacak. Sevgili öğrenciler, diyelim ki sonuçlar açıklandı. Sorularda yaptıklarınızda bir tutarsızlık var. E, açıklanan puanlar sizin yaptıklarınızla uyuşmuyorsa ve ilk beş gün içinde tercihlere itiraz etme sürecinde bulunabilirsiniz. Bu süreci kaçırmamanız gerekiyor. Ee, internetten bu süreci yapmak için beş gün içinde O D S G M nokta M E B nokta gov nokta T R'den e, itirazınız varsa itirazlarınızı yapın. Lütfen bu beş günü kaçırmayın. Çünkü bazen itirazlar için gecikmiş oluyor. Veliler e, daha geç yazıyorlar. Geçen sene bu tip şeyler oldu. İtirazlarınızı beş gün içinde yapabilirsiniz. İtiraz yapmak için de e-posta ile yapılan itirazlar kabul edilmiyor. Sadece bu internet sitesinden itiraz yapabilirsiniz ve Halk Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na otuz lira itiraz için e, para yatırılması gerekiyor. Bilginiz olsun. Eğer e, sonucunuza itiraz etmek için hukuki bir süreç başlatmak istiyorsanız bunun için de on gün süreniz var. on gün süreç, süre içerisinde sonuçlar açıklandıktan sonra E, davada açma hakkınız var. Bunu inşallah böyle şeyler olmaz. Her şey istediğiniz gibi gider. Sonuçlar beklediğiniz gibi gelir. Peki öğretmenim bu sene taban tavan puanları ne olacak derseniz bu konuda ben çok yorum yapmak istemiyorum. Tabii ki sıralamalar ve yüzdeliklere bakarak yine tercihlerinizi yapmanızı öneriyorum. Ama bu sene belki biraz sürprizler olabilir. Tavan ve taban puanları fark edebilir. Bu sene sürprizlere hazır olabilirsiniz. Niye öyle olabilir? Çünkü konular daha farklıydı. İlk dönem konuları vardı. Ülkemizde bir deprem süreci geçirdik. O bölgedeki okulların kontenjanları değişebilir. E, sınavı o bölgeden okulları tercih edecek öğrencilerin de sayıları bu süreçte değişmiş olabilir. O yüzden iki bin yirmi üç L G S süreci biraz daha sürprizlerle dolu olacak diyebiliriz. Size son kez şunu söyleyebilirim. Şu son birkaç hafta içinde artık kafanızı bir rahatlatın. Kendinizi hobilerinize verin. Hobileriniz varsa onlarla uğraşın. Murat, senin hobin var mı?
Var hocam.
Ne yapıyorsun?
Hocam ben film izlerim.
Aa, çok güzel, evet.
Evet hocam. Kitap okurum.
Hı hı.
Ondan sonra hocam yüzerim.
Aa, çok güzel.
Başka başka başka. Hocam bir de bol bol gezerim.
Hı hı. Gezmek de çok iyi.
Çok severim hocam.
Hı hı. Ben de severim. Evet, hobileriniz neyse çocuklar siz de onlara ağırlık verin. Eğer şimdiye kadar sınav sürecinden bir hobim olmadı ki hep her sene ders çalıştım, çoktan seçmeli sorulara odaklandım diyorsanız bence bu birkaç hafta yeni hobiler edinebilmek için sizin için bir fırsat olabilir.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız bu videoyu eminim beğenmişlerdir. Artık rahatlamışlardır bir yandan da çünkü sınav bitti. Ben Murat abiler olarak onlara bu yazın bol bol gezmelerini öneriyorum. Çünkü ben de zamanında bu sınava girdim ve bu sınav bittikten sonra bol bol gezdim. Bir süre bence de sınav düşünmesinler, okul düşünmesinler. O süreç zaten gelecek onlar için. Puanları açıklanacak, tercih yapmak zorunda kalacaklar. O döneme kadar biraz rahatlasınlar ve kendilerine çok iyi baksınlar.
Evet, çok güzel e, dileklerde bulundum. Ben de sana katılıyorum. Şimdi dinlenme ve bir rahatlama sürecindesiniz. Ama tabii ne yapıyorsunuz bu arada? Hangi okula girebilirim sorusu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Her şey yirmi altı Haziran'dan sonra belli olacak. Ayrıca kapatmadan, videomuzu bitirmeden şunu söyleyelim. Eğer tercih döneminde yine bize sormak istediğiniz hız yayınları olarak ve öğretmenlerimiz hep size derslerde destek oldular. Biz de rehberlikte destek olmaya çalıştık. Bu videonun altına puanlarınız açıklandığında puanlarınızı yazar, yorumlar yaparsanız ben de fark ettiğim sürece size destek olacağım. Tercihlerinizde de size yardımcı olmaya çalışacağım.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.